Bu işler öyle kolay değil. Bu işler öyle senin düşündüğün kadar hiç kolay değil. Eğer Shiba'ya gönül verdiysen bekleyeceksin. Sen yatırımlık arsa aldığın zaman ya da yatırımlık ev aldığın zaman bunu niye alıyorsun? Adı üstünde yatırımlık alıyorsun. Yani uzun vadeli alıyorsun. Sen kalkıp da hiç ummadık mahallenin köşesinden küçük bir arsa alıyorsun ya. Bunu niye alıyorsun? Uzun vadeli yatırım için, yani ileride değerleneceği için alıyorlar değil mi? İşte Shiba'da aynı pozisyonda. Eğer Shiba'ya gönül verip yatırım yapıyorsan ben uzun vadeli yatırım yapıyorum demelisin. Kısa, bakın her zaman söylüyorum, kısa vadede Shiba kazandırmaz. Bugüne kadar karşılaştığınız kısa vadeli analiz videolarını unutun. Çünkü Shiba kısa vadede asla kazandırmaz. Milyonda bir denk getirirsen veya binde bir denk getirirsen şansın yaver giderse kazanırsın. Ama Shiba'da gerçekten güzel kazançlar elde etmek istiyorum diyorsan uzun vadede beklemeyi öğreneceksin benim sevgili dostum. Sana arkadaşın veya ailen gelip de ya bak şurada bir arsa var, bunu hani yatırımlık alalım dediği zaman sen bunu alıyorsun ya. Niye bunu yatırımlık alıyorsun? Yatırımlık kelimesi uzun vade. Yani zamanla orası değerlenecek. Zamanla, yani sen kalkıp da dağın başında bir tane arsa alırsın. Bakarsın ki senin oturmuş olduğun şehir yavaş yavaş o dağ, yani o kırsal bölgeye doğru o şehir büyümeye çalışıyor. O yaşamış olduğun şehir o bölgeye doğru ilerliyor, büyüyor. Sen ne yaparsın? Gidersin ucu bucağı belli olmayan uzak yerden ucuza bir arsa alırsın. Bunun sebebi ne? Yani niye alıyorsun sen bunu? Uzun vadede değerlendirmek için. Bu şehir buraya kadar kaydığı zaman, sen ilk aldığın zaman 50 bin liradan alırsın. Ama 3 sene 5 sene sonra senin yaşadığın şehir büyüdüğü zaman, yani senin arsana doğru uzadığı zaman, şehir büyümeye başladığı zaman senin arsan 300 bin, 500 bin ya da 1 trilyon olacak. İşte Shiba'da aynı şekilde. Shiba'ya uzun vadeli yatırım yapacaksan kazanırsın. Kısa vadede hiçbir şey beklemeyin. Yani her 10 Shiba videosunun ikisinde üçünde mutlaka söylüyorum. Diyorum ki Shiba kısa vadede para kazandırmaz. Her zaman uzun vadeli yatırım yaparsan kazanırsın Shiba'da. Ha diyeceksin ki ya uzun vadeli yatırım yaptıktan sonra her tokenden kazanırım. Tamam, kazanırsın ama Shiba'nın potansiyeli yüksek. Ben bunu söylemek istiyorum size. Shiba'nın 2-0 atma potansiyeli, 1-0 atma potansiyeli veya 3-0 atma potansiyeli diğer kripto para birimlerine nazaran daha yüksek. Çünkü proje ekibi deli gibi çalışıyor. Proje ekibi her türlü rolleri oynamaya başladı. Bak, ben kısa vadede para kazanmak istiyorum. Ben kısa vadede zengin olmak istiyorum hayaliyle bu işe giriyorsan sakın girme. Benim şahsi fikrimi soracak olursan benim Shiba yatırımım 2026, bakın Allah ömür verirse inşallah 2026 ve 2027 yılında Shiba'dan beklentim müthiş derecede yüksek. Sen uzun vadeli diye 3 yıl yatırım yaparsın.
Ama ben uzun vadeli 6 yıl yatırım yaparım veya 5 yıl yatırım yaparım. Herkesin uzun vadeye bakış açısı farklıdır. Yani ben bunu söylemek istiyorum sizlere. Hani bazen muhabbet dönüyor ya böyle aile ortamında, arkadaş ortamında. Ya işte ne bileyim falanca arsasını işte 1995 senesinde sattı. Eğer satmasaydı ne bileyim işte 95 senesinde 3000 liraya sattı. Eğer satmasaydı şu an 1 trilyon. Hani böyle muhabbetler dönüyor ya. İşte Shiba'da aynı şekilde olacak. Ben sizlere bu videoda Shiba'nın hangi vadede kazandıracağını söylemek istedim sevgili dostlarım. Eğer videoyu beğendiysen kanalımıza abone olup bomba gibi para kazandıracak coinlerden ilk olarak sen haberdar olmak istiyorsan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın sevgili dostlarım.